Onlar yuğlamayın, yuğlamayın. Onlar bir süre sonra... Hayır sevgili gençler. Provokasyon ve buradaki bir avuç insan tehlikeye atıyorlar sizi. Biraz geriye doğru geçin. Biraz geriye. Biraz geriye. Tabii bir baktık ki her yerden taş, her türlü taş yağıyor. Hilafsız görüntülerde de var. Polislerin hiçbirisi kılını kıpırdatmadı. Bu bir talimattır. Bu bir talimattır. Bunun adı başka bir şey olamaz. Müdahale etmeyin talimatıdır.